Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videoya kapak fotoğrafı nasıl ekleneceğini göstereceğim Android cihazlarda. Normal Google'a giriyoruz. Arkadaşlar YouTube My Videos yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada My Videos var. Ona basıyoruz. Ya da ona basmadan önce arkadaşlar Google Chrome'da 3 tane nokta var. Yani şu sağ üst köşede olur. Google Chrome'dan yapın siz. Masaüstü görünüm çıkar. Ona basacaksınız arkadaşlar. Sağ 3 yukarıda köşedeki. Ona basıp masaüstü görünümü açacaksınız. My Videos'a geliyorsunuz. Bakalım. My Videos'a bastıktan sonra hemen şöyle internet seçiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada bize gördüğünüz gibi kapak fotoğrafı koymak istediğimiz video geliyor. Orayı düzenle yapıyoruz. Kolay zaten, bundan sonrakini işlem bilirsiniz. Düzenleye basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada zaten siz de burada özel küçük resim ekle yazar. Ona basıp ekleyebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim hemen. Bastığınızda böyle çıkar. Mesela galeriye girdikten sonra hangi fotoğrafımızı seçtik, fotoğrafı koyduktan sonra değişiklikleri kaydet deyip çıkıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.